Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım.
Ben Yunus Arsav, Kayseri Hacılar İlçesi 1971 doğumluyum.
Evet.
30 yıldır bu işle uğraşıyorum.
Şimdi sizin tabii çıraklık, kalfalık, ustalık artık bir yere taşımışsınız.
Tabii. 82 yılında çıraklığa başladık. 2004 yılından itibaren ARLAYF Mobilya adı altında devam etmekteyiz.
Neler yapıyor ARLAYF?
ARLAYF oturma grubu yapıyor, salon takımı yapıyor, kanepe yapıyor, baza başlık yapıyoruz, beşik yapıyoruz. Yani neticede yumuşak grup olarak devam ediyoruz.
Güzel. Yaptığınız işi severek, kaliteli bir şekilde yürüyen bu hizmetinizi şimdi açalım.
Tabii
Neler kullanıyorsunuz? Malzemelerinizden biraz bahsedelim.
malzeme olarak kumaşlarımız baby face, su geçirmeyen kumaşlarımız var. Yönsüz kumaşlarımız var. Süngerler genellikle 28 dansa gri sünger kullanıyoruz. Bazı ürünlerimizde gürgen kullanıyoruz. Bazı ürünlerimizde sunta ve medefe dediğimiz, kontra dediğimiz malzemeleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani her kullandığın ürünün yeri başka.
Farklı bir, evet.
Modele göre ürünler değişiyor.
Bunlar tabii kendini ispat etmiş. Kayseri'de kaliteli yerlerden alıyorsunuz herhalde.
Tabii.
Anladığım kadarıyla. Peki müşterileriniz nasıl? Türkiye'de ne durumdayız?
Türkiye genelinde sattığımız müşteriler var. Mesela ne diyeyim, Trabzon'da var, Tokat'ta var, Samsun'da var.
Evet.
Artık Niğde Nevşehir'i söylemiyorum. Oralar <laughs> Kayseri gibi.
Biraz yakın lokasyonlar.
Oralar yakın. Malatya'da ciddi anlamda müşterimiz var.
Güzel. İyi bir müşteri portföyünüz var.
Var çok şükür, evet.
Peki bu arz talebe göre mi ilerliyor bu müşterilerinizle o süreç?
Genelde biz sipariş üzerine çalışıyoruz. Çünkü sipariş olursa daha iyi oluyor. Müşteri modelini seçiyor, rengini seçiyor, işte süngerin yumuşaklığını seçiyor, sertliğini seçiyor. Müşterinin isteğine göre, katalogdaki ürünlerimizi müşterinin isteğine göre takdir ediyoruz.
Siz her sene herhalde bir katalog çalışması yapıyorsunuz.
Her sene katalog çalışması yapıyoruz, evet.
Yeni bir ürün çıkıyor, hemen onu müşterinize gösteriyorsunuz.
Satamadığımız modeller iptal, sattığımız modelleri tekrar koyuyoruz ama yeni ürünler her zaman çıkıyor tabii.
Evet. Güzel. Şimdi kaç metrekare bir yerdeyiz? Hangi sanayideyiz?
1000 metrekare kapalı alanımız var burada. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Bura Melikgazi diye geçiyor ama bakarsanız Hacılar Karpuz Sekisi Mahallesi diye geçer bizim burası.
Güzel. Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu anda 17 kişiyle çalışıyoruz.
Güzel. Bu sevkiyatlar size mi ait? Lojistik?
Biz genelde fabrika teslimi yapıyoruz. Toptancılar bilir, mağazacılar gelir, kendi arabasını, kendi nakliyesini ayarlar, bizim buradan alır götürürler.
Güzel. Yurt dışında ne durumdayız?
Yurt dışında iki ülkeye ihracat ediyoruz. Irak ve Libya olarak.
Onu da talep olduğu zaman yapıp veriyoruz.
Hedefler neler? Beklentileriniz 2024'ten?
2024'te tabii büyümek, herkesin hedefi o. Ama en kötü şartlarda konumunu korumak.
Kaliteyi bozmayacağız.
Kaliteyi bozmuyoruz. Yani bizim gerçekten malzeme şeyimiz standart.
Hı hı.
Yani ben kendi evime de götürsem, en yakın arkadaşım da alsa ya da en uzaktan bir müşteri de alsa kalitemiz standart.
Evet, peki.
Ona çok dikkat ediyoruz.
İhracata biraz önem mi vereceksiniz?
Tabii ihracatı artırmak zorundayız. Ama
Hem ülke ekonomisi hem bölge ekonomisine bir katkı sağlamak önemli değil mi?
her şekilde ihracat önemli.
Peki size başarılar diliyoruz. Renk kartelanız da geniş gayet.
Tabii kumaş kartelamız da var. Modellerimiz de geniş.
Hı hı. Yani müşteri ne isterse onlar hayal etsin, biz canlandıralım diyor musunuz?
Aynen, aynen onun gibi şeyler yapıyoruz, evet.
Evet, peki. Şimdi sizi tercih eden müşterilerinizin geneline şöyle bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Neler söyleyelim? Müşterilerimiz hepsi iyi. Sürekli çalıştığımız müşterilerimiz var. Niye var? Çünkü sıkıntı olduğunda gideriyoruz.
Anında cevap verebiliyorsun.
Anında müşteri malzemeye ya da koltuğa ya da kanepeye, beşiğe talep olduğunda üretim hızlandırıp cevap veriyoruz. Yani hiçbir müşterimizi sıkıntıya koymuyoruz.
Kapasitemiz ne şu anda yıllık ortalama çıkarabiliyorsun?
Yıllık 1000 takım gibi bir oturma grubu yapıyoruz, evet.
Gayet güzel bir sayıdasınız. Peki ben size burada emek veren bütün çalışanlarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Keyifli sohbet için teşekkür ediyorum. İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
İnşallah, inşallah bekleriz.